Tamamdır hocam, tamamdır, görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar oh, canlı dersim sonunda bitti ya. Bugün arkadaşlar çok yoruldum. Çok fazla canlı dersim vardı. Sizin de canlı dersleriniz çok muydu? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Evet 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 doğru bildin, evet doğru bildin. Bugün araba alacağız. Yeni bir araba alacağız. Hemen aşağı iniyoruz arkadaşlar. Köyümüze yeni bir arabacı açılmış. Ve şehrin dışın tarafındaymış. Yani yerini öğrendim ben. Ama önce hemen evimize gidelim, şey yapalım, tekrardan dönelim. Şuradan da şöyle hemen bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Bu arada paralarımı da gördünüz, bir sürü param var, bir sürü param var. Bugün arkadaşlar beş dolarlık araba deneyeceğiz, on dolarlık araba deneyeceğiz ve yüz dolarlık araba deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün çok güzel arabalar deneyeceğiz sizle. Bu taraflarda bir yerde olması gerekiyordu. Heh, gördüm orada, aynen orada. Merhaba arabacı bey, merhaba, merhaba galerici bey, merhaba.
Merhabalar, buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş buldum. Ben şimdi araba almak istiyorum ama bu kırmızı var, sarı var, mavi var. Bu şey, e, bunlar ne kadar? Siz bu fiyatları ne? Ne bunların? Güzel arabalara bu gibi benziyor bunlar. Ne kadar bunun fiyatları?
Efendim fiyatları on dolardan başlıyor yüz dolara kadar. En kötüsü on dolar, en yükseği yüz dolar.
E, hangisi en kötü peki?
Efendim en baştaki.
Kırmızı olan en kötü yani.
Evet.
Sarı olan peki ne kadar? elli dolar var mı bu?
yirmi beş dolar efendim.
Ha, tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Kırmızı on dolarmış. Sarı olan yirmi beş dolarmış. Mavi olan da yüz dolarmış arkadaşlar ya. Ben büyük bir sürü paralar var sanıyordum. Bir sürü pahalı sanıyordum. Peki şey arabacı bey, ben bunları şey yapabileceğim mi ya? Bine, deneyebileceğim mi bunları ben?
Zengin misiniz? Zenginseniz deneyebilirsiniz.
Ya,
Değilseniz deneyemezsiniz.
ya zenginim, zengin olmuş. Görmüyor musun kolumdaki altın saati be adam ya? Görmüyor musun giyinişimi? Baksana, ben zengin olmasam kim olacak zengin Allah aşkına? Tamam bak al. Sana hatta al bu paraları, al bunları. Şimdilik neyse, ver geri paralarımı ya. Neyse sonra, sonra veririm ben arabayı aldım. Ben bu kırmızıyla denemeye başlıyorum o zaman izniniz varsa.
Tabii efendim, başlayın.
Tamam, hemen atladım. Arkadaşlar ilk arabamıza bindik bakalım, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bu araba şey ya, bir, bir tık yavaş gibime geldi arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor bu araba. Bir de e, nasıl diyeyim size? Yok ya, yokuşlara zor çıkıyor bu araba. Asfalta çıkalım bir de arabayla. Asfaltta bakalım arkadaşlar nasıl gidecek. Oo, ı-ı. Bu arabadan olmaz. I-ı. Bu araba, bu araba airbag açmış arkadaşlar. Bu araba ikinci el. Taklalı bu araba. Bu araba alınmaz. Ben hemen şuraya ağacın altına da park edelim. Gölgede kalsın araba. Bir de arabaları orada güneşe. Mer- merhaba arabacı bey. Ben ara- ağacın altına çektim arabayı da şey, güneş geliyor ya, güneşten etkilen. Ben bunu beğenmedim. Diğer arabayı deneyebilir miyim izninizle?
Tabii ki de. Buyurun deneyin. Aman diyeyim bakın bir şey olmasın arabaya.
Yok yok merak etmeyin ya, ne olacak arabaya. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor. Oo, bakın bu ar- arkadaşlar bu araba ne güzel hızlı hızlı gidiyor. Oo, çok beğendim ben bu arabayı ya. yirmi beş dolarlık araba çok da güzel aslında. Ama paramız da var. yüz dolarlık olanı da alabiliriz arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Hmm, bakalım siz beğendiniz mi? Aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Siz hangi arabayı daha çok beğendiyseniz aşağıda yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu arabayı deneyelim tekrardan, bakalım bakalım. Çok güzel araba ya. Keşke Rıdvan abi burada olsaydı arkadaşlar. Rıdvan abi bu arabalardan çok anlıyor ya. Biliyor musunuz Rıdvan abinin bir sürü eskiden arabası varmış. Tankı varmış, kepçesi varmış, güzel güzel arabaları varmış. Bir sürü arabası, bir sürü motoru varmış arkadaşlar Rıdvan abinin. Bir sürü motorları biniyormuş Rıdvan abi. Neyse. Hadi binelim bakalım şimdi bu arabaya. Bu arabayı da güzelce yerine park edelim. Şöyle bırakalım bunu da. Şu kırmızıyı da düzgünce park edelim arkadaşlar. Orada kalmasın. Ne olur ne olmaz. Şimdi sıkıntı falan çıkar. Araba yapmayalım yani öyle şeyler. Şey arabacı bey, ben bu arabayı çok beğendim acaba. Bunun fiyatı neydi? Tekrardan hatırlatır mısınız bana be?
Merhaba. Araba yirmi beş dolar ortadaki.
Ha, orta fiyatlı araba yirmi beş dolar diyorsun. Tamam.
Aynen efendim. Almak istiyor musunuz?
Ya ben bir de, maviyi de deneyeceğim. Büyük olanı, pahalıyı da deneyeceğim. Ben bunu Tamam, ben bunu bindim, deniyorum şu an.
Tabii ki efendim, deneyebilirsiniz.
Oo, arkadaşlar ne güzel bir arabaymış bu ya. Baksanıza bir sürü hız yapıyor. Bir sürü şeyler yapıyor arkadaşlar. <laughs> Mükemmel bir araba. Ben kesin bu arabayı almalıyım ya. Hemen şöyle birazcık köyün içinde de gezelim. Ya da neyse arkadaşlar, arabayı aldıktan sonra köyün içerisinde gezeriz. Geri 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 gidelim bakalım hızlıca şöyle. Ne kadar da güzel bir araba. Bu arabanın arkadaşlar aynısından şeyde vardı ya, polislerin merkezinde vardı. Polis merkezinde duruyordu bu arabanın aynısından. Ben şunu hemen böyle park edeyim. Şöyle altmış dört. İki tane altmış dörtlüğü alabilirim bence, daha fazla para. Merhaba, merhaba arabacı bey, merhaba. Ben bu mavi arabayı çok beğendim, bunu satın alıyorum izninizle. Okey midir?
Tamamdır. Ücreti lütfen verin.
Buyurun size yüz yirmi sekiz elmas şey e, dolar. Ben şimdi arabamı aldım, hızlıca gidiyorum ya. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. İyi seyirler efendim. Gerizekalı ile güzel kasmalı.
Arkadaşlar arabacı bize gerizekalı dedi ya. Ben onu dedim tamam mı, sen sen sus tamam mı ya. Arkadaşlar arabacı bize gerizekalı dedi, bizi kazıkladığını söyledi. Ama ben bu arabanın çok iyi olduğunu düşünüyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz, aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen şimdi gidip arabamı bizim köyün muhtarına göstermem gerekiyor. Ee, kesinlikle çok güzel araba olduğunu söyleyecek ya. Bakalım bakalım bakalım. Bırakalım arabamızı şuraya. Ee, Hikmet amca, Hikmet amca merhaba. Dur geçemedim ya. Hikmet amca ne haber ya? Bak yeni araba aldım dışarıda, gördün mü? Merhaba yeğenim, merhaba, hoş geldin ya. İyiymiş araban, güzelmiş. Ne kadar aldın bu? Kaç elmas aldın? otuz elmasa mı aldın bu arabayı? Ne? Ne otuz elmas mı? yüz, yüz elmas verdim. Hatta yüz yirmi sekiz elmas verdim Hikmet amca ona. Ho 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 ho. Red, bu yaştan sonra beni gülme krizine mi sokacaksın evladım ya? yüz yirmi elmas verilir mi o arabaya? Ya ne diyorsun sen Hikmet amca? Çok güzel araba değil mi? Baksana ya. Yok tamam, güzel güzel de otuz dolar falan eder o. otuz elmas falan eder en fazla.
Ya Hikmet amca emin misin ya? Şey bak şarkıdan gelen bütün parayı öyle o araba aldım ben. O arabayı aldım. Ve ev alacaktım, ev almaya param kalmadı. Ho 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 ho. Evladım seni kazıklamışlar. Çok güzel kazıklamışlar seni ya. Da, Hikmet amca ben o araba satıcısına gününü göstereceğim. Ama bugün değil, Rıdvan abi gelsin, ben onun var ya çok göstereceğim, ne yapacağımı görecek o. Ve görüşürüz. Bye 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 bye. Çok sinirlendim arkadaşlar, kapıdan çıkamıyorum şu an ya. Bu araba da burada kalsın, ben evime gidiyorum, yatıyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Bizi kazıkladılar ya. Hemen evime gideceğim. Ben de yatacağım. Hmm, dışarıda kalmayalım ya. Çok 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 üzüldüm arkadaşlar, ben uyuyorum. Hadi görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.